Evet sayın seyirciler, e, Reyhanlı'daki e, çifte e, bombalı saldırı ile ilgili olarak e, geçtiğimiz saatlerde Hatay Valisi'nin bir açıklaması vardı. E, valinin açıklamasında saldırının faillerinden, e, faillerinin önde gelenlerinden birinin daha yakalandığı belirtilmişti. Bu konuda bazı isimler de, daha doğrusu isimler baş harfleriyle, rumuzlarla e, basına açıklanmıştı. Bu konudaki soruşturmanın derinleştirildiği bildiriliyor. Ancak Reyhanlı'daki saldırılarla ilgili olarak az önce Reyhanlı ilçesi Emniyet Müdürü'nün görevden alındığı bildirildi. Şimdi bu konudaki gelişmeleri almak üzere telefon attığımızda muhabirimiz Sorel Dağıstanlı var. Sorel, seni dinliyoruz.
Evet, Zafer Arapgirli, az önce e, biz de kaymakamlık nezdinde bilgiyi de doğrulattık. E, Reyhanlı'daki iki büyük patlamanın ardından İlçe Emniyet Müdürü Murat Berk görevinden alındı. Bir son dakika gelişmesi bu. Reyhanlı'da İlçe Emniyet Müdürü görevinden alındı. Yerine yeni atama yapıldı. E, saldırıların ardından aslında çok büyük tartışmalar da vardı. E, E, yeterli tedbirlerin alınamadığına dair tartışmalar da vardı. Bu tartışmaların ortasında e, bugün e, az önce e, Murat Berk'in ilçe Emniyet Müdürü'nün görevden alındığı bilgisi bize ulaştı. Yerine e, bir başka emniyet müdürü atandı. Gelişmeleri biz tekrar size aktaracağız.
Sorel Dağıstanlı.